Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Max Payne 3'ün oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna 3. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada sniper bir eleman vardı ve bizi ikinci bölümün sonunda hatırlayacağınız üzere çok pis taklaya getirmişti.
But I knew what would happen to Fabiana if the wrong people got paid.
Ancak bakalım 3. bölümde kurtulabilecek miyiz? Bu arada arkadaşımız sniper'ı oyalıyor. Ve biz içeri girmeyi başarabildik abi. Hop, taklaya getirelim şunları. Ne iş abi? Evet, şöyle kafadan indirdik. Hop, şöyle bir karizma bir uçuş yapacağım. Evet, işi basit yap. Headshot abi. Çok güzel. Abi Max Payne işleri pek basit yapmaz. Onu geçeceksiniz <laughs> bir kere. Ortalığı birbirine katar yani elemanlar çok... Oo, bir dakika lan, bir dakika dur. Hop hop. Ya bak, güzel bir uçuş yaptım sen. Hadi. Dur bakayım. Bir dakika abicim ya. Ulan sen çekilsen de şurada bir olaya girsek. Evet. Evet, eleman taklaya geldi abi. Koldan gitti. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar.
Let's move while we got the chance.
Temiz görünüyor. Evet, bayağı temizledik abi. Sen bir şey yapmasan da biz olaya girdik.
The smell in this place reminded me of how long it had been since I'd had any food. A drinker eats when he's loaded.
Evet.
A real drunk eats when he's not.
Keskin nişancı dostumuz yukarıda olmalı diyor. Hop, taklaya geldi abi. Ulan öyle kaçabilir misin ya?
It was time to introduce our sniping pal to something more intimate than short range.
Evet, bu arada elemanları taklaya getireceğiz. Ben şu MP5'ti galiba bu. MP5'i alayım abi. Pompalı da gayet güzel iş görüyor ama. Oo lan. Lan biz adam buradaymış hiç. Keskin nişancı eleman nerede abi? Hop, taklaya geldi. Of, tam surattan. <laughs>
That guy was getting annoying.
Evet.
The hell did they know about the exchange?
This is Sampa Bro.
Evet, takası nereden biliyorlardı abi?
Kind of cash doesn't stay quiet for long. These kids like expensive toys. Here, put this on.
Abi adamlar tam bir mafya, yemin ediyorum ya.
We have a better chance if we split up.
Evet, ayrılacağız. Bu arada eleman bizi M98 mi abi o?
Too soon, brother.
M98 ile uzaktan koruyacak anladığım kadarıyla.
Sounds coming from the stands.
Shit, they got the guy with the bag.
Evet, ileride bir mevzu var arkadaşlar.
Stay here, cover me. I'll go after him.
Hey, keep your headset on. Look, I'll deal with the guys on the other side of the fence. You take the others.
Evet, olaya giriş yaptık arkadaşlar. Burada elemanlar var. Onları bir temizlememiz lazım. Evet. Bir dakika. Evet. Tamam. Çok güzel. Abi ne iş? Her yerden geliyor bunlar ya. Yalnız arkadaşlar bunlar böyle Komando Sombra'ya falan benzemiyorlar. Anladığım kadarıyla bunlar ordudan elemanlar. Ve pek taklaya <laughs> gelecek gibi durmuyorlar. Bakalım abi. Şunu bir alayım ben şuradan. Hop. Evet. Aşağıda elemanlar vardı. Evet. Şuna bir asortik uçuş. Sen bir taklaya gel abi. Sen de bir taklaya gel. Evet. Arkadaşlar yavaş çekim olayı gerçekten 10 numara. Bazen de böyle kolaylık sağlayabiliyor. Abi burası ceset yığını oldu ya. Şuraya bak. Evet, bu arada ben bir aspirinimizi... Oo, bir dakika. Hop, taklaya geldi abi. Hop hop. Bir dakika. Selamun aleyküm kardeşim. Ne iş? Oğlum kafadan yedin, daha ne mırmır ötüyorsun yerde ya.
All right, I'm inside.
Evet, bu arada ne iş?
Looks like a VIP lounge or something. I'm gonna check it out.
Evet, VIP odasına girdik. Yalnız ne iş abi?
Social aí casada com algum cara rico.
Hop! Taklaya geldiniz değil mi? <laughs> Oo abi burası eleman kaynıyor. Bir dakika lan, dur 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 dur. Bir dakika dur. Sen bir yere yat. Sen bir yere yat. Hop, taklaya geldi abi. Çok güzel. Hop, bir saniye dur. Abi ölmüyor mu ya? Gözünü seveyim. Bir dakika lan Max, dışarı çıkma. Max. Yapma Max. Adamı tekme atacağım diye şeyden çıktı abi.
Looks like a VIP lounge or something.
Kolonun arkasından <laughs> çıktı.
I'm gonna check it out.
Neyse. Evet, dikkat edeceğiz.
Neves vai nos matar se a gente não voltar com dinheiro.
Öyle Max falan olayı yemiyor abi bazı yerlerde.
E a mina é alguma calvinista social aí casada com algum cara rico. Mesma história de sempre.
Evet, şunu bir hop. Lan biz ona bir tekme atacaktık. Neyse, atamadık. Evet, sen bir yere yat abi. Yere yat. Çok güzel. Hop. Evet, o taklaya geldi abi. Sen bir uç. Hop lan, tam zamanda dur. Hop.
Tam kafadan abi. Çok güzel. Çok güzel. Var mı başka? Oo abicim. İlerisi adam kaynıyor. Şöyle bir yapabilir miyiz? Lan ben ölümüne dalacağım size. Dur. Evet. Şuradan gönderdik abi elemana. Tamam, çok güzel. Max'cim. Max'cim. Gözünü seveyim. Yapma. Evet. Şunu bir taklaya getirelim abi. Evet. Surattan yedi. Çok güzel. Abi yalnız burada adam kaynıyor ve biz tek kaldık. Bu da bizim için hiç iyi olmadı. Bu arada aspirinimiz de yok abi. Aspirin maspirin yok mu? Oo, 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 bir dakika lan. Bir dakika dur. Sıkma lan oradan. Abicim, tam zamanda değiştiriyorsun mermiyi Max'cim. Sen de bazen bize böyle... Abi ne iş? Sen bir uzan bakayım. Of, tam kafadan abi. Çok güzel. Yalnız ne iş abi? Bomba mı attılar? Hop kaç. Kaç ulan kaç. Aspirin yok mu aspirin? Evet evet, aspirin. Aspirin aspirin aspirin. Çok güzel. Evet, son anda abi. Evet, taklaya geldi abi eleman. Of, tam gözünden. Evet, bu arada mermimizi almayı ihmal etmeyelim.
Looks like some kind of maintenance elevator.
Evet. Bir bakım asansörü çağıralım abi. Bir önceki bölümde ben düğmeci miyim falan diyordu abi Max'ciğim.
Where you headed?
I'm going up. I don't know.
<laughs> Aynen.
I'm guessing nowhere nice.
Muhtemelen hoş olmayan bir yere gidiyoruz arkadaşlar.
Sign of the money?
Nope.
Evet, bu arada bayağı bir sıcak var ve beni ter basmaya başladı.
Shootout. Our surprise guest brought a lot of friends. All right. In the upper stands.
Evet, tribüne geldik.
I see you. Be careful, you got company.
Oo abicim, elemanlar aşağıda. Hop abi, ben ölümüne dalarım buraya. Hop, taklaya geldi. Dur. Yalnız çok iyi abi. Bayağı uzun bir atlama mesafesi var. Evet, şuradan tarayalım abi elemanları. Çok güzel. Taklaya geldi abi. Evet. Ne iş abi, ölmemiş mi lan o? Dur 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 dur. Bunların hepsi patır patır canlanıyor abi. Bunlar 9 canlı, anlaşıldı. Sen bir yerde kal. Abi ne iş? Bir keskin nişancı daha var. Çok kötü. Abi kaçacağım. Kaçacağım. Gözünü seveyim. Dur. Neyse bizim... İlerliyorum abi. İlerliyorum zaten. Bir dur.
Evet, şuradan aspirinlerimizi alalım. Evet, o keskin nişancıyı da indirmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bu elemanı taklaya getirdik. Oh. Of of. Tam beyninden abi. Çok güzel. <laughs> Evet, keskin nişancıyı aldık arkadaşlar.
It's all clear up here.
What about the kid with the money?
Şimdi elemanları uzaktan temizleme zamanı.
Must be still in this section. What's happening, Passos?
The gang up ahead of my way. I'm almost out of ammo, bro.
Evet, zaten hep kaçıyorsun birader sen.
Try to clear you some space.
Dur bakalım şimdi. Abi şimdi sniper görevi yapacağız.
I'm going back in, bro.
Evet, sombreler geldi.
You're kidding me.
Evet, bizim elemanı koruyacağız arkadaşlar. Taklaya geldi abi eleman. Evet, bu da taklaya geldi. Evet, bir saniye arkadaşlar, telefonum çalıyor. Evet, tekrar devam ediyoruz. Şöyle bir yapalım bakalım. Evet, bu arada olaya giriyoruz arkadaşlar. Yardım edeceğiz. Tamam abi, neredeymiş o eleman? Oo, evet. Oo abicim, Sniper Elite 3.
Just stay calm.
<laughs> Bu arada Sniper Elite 3'ün de ilk izlenim videosu yakında kanalda olacak arkadaşlar. Bunu da Bullet Time eşliğinde size duyurusunu yapayım. <laughs> Evet, iki tane daha solda mı abi? Sağda mı solda mı? Evet, burada elemanlar. Evet, taklaya geldi abi eleman. Başka diğeri nerede? Sağda ve solda demiş değil mi? Evet abi, dur bakayım.
Try to find some cover.
Evet, taklaya geldi abi eleman. Oo, tam cephane değiştireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, elemanların anladığım kadarıyla hepsi taklaya geldi. Ve elemanımızı, arkadaşımızı kurtardık.
Damn, it's locked. Try the other side.
Lan oğlum sen de bir yerden giremedin ya. Koca stadyumda girecek yer bulamadın ha. Koştur. Abi ne iş? Bunun gene peşine bir elemanlar takıldı. Dur.
Oo, bir dakika lan, bir dakika, hop. Evet, tam kafadan nihayet.
I'm trying, pal.
Abi. Taklaya geldi. <laughs> Eleman taklaya geldi. Dur bakayım bir dakika. Evet, biraz geciktik. Evet, bu eleman bir gitsin bakayım. Bu da surattan. Bu da taklaya geldi. Tamam, çok güzel. Biraz öncesinden basmamız lazım anladığım kadarıyla. Evet. Bir dakika lan. Hop.
I can only shoot one at a time.
Evet, bu taklaya geldi. Ya abicim tam zamanda be. Üf. Evet. Bir daha alacağız arkadaşlar. Evet, bunu bir alalım. Hop hop hop.
I hear you.
Evet, bunlar indi arkadaşlar. Sağdan da eleman gelecek. Evet, bunu bir taklaya getirelim. Bir tane de buradan gelecekti. Evet, bu da taklaya geldi. Var mı başka abi? Bir daha mı geliyor? Aşağıdan mı geliyor? Ulan ulan.
Stay down.
Of, son anda be. Evet, indi abi. Tamam, kaç yani, kaç artık. Lan orduyu temizledim, hala bir yerden çıkamadın. Dur. Evet, taklaya gelecek, haberi yok. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Head clear, Max. Damn, bro. That wasn't fun.
Abicim sen bizi koruyacaktın, biz seni koruduk bak.
Listen, we're heading for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the bike.
Evet, neymiş abi? Parayla ilgileneceğim. Plana benziyor diyor. <laughs> Plan için biraz geç abi.
God damn it!
Max?
Shit. Now we got another sniper on me.
Evet, bir tane daha keskin nişancı var arkadaşlar.
Let me deal with this guy first.
All right, bro. I'm moving too. Stay in touch.
Onu da almamız lazım. Evet, devam ediyoruz bakalım abi. Max'le beraber. Oo. Ne iş abi? Evet abi, bir an önce zıplamamız lazım. Evet, üçüncü sniper'da muhtemelen alacağız arkadaşlar. Onun yanına doğru gidiyoruz. Bir nevi arkasından dolaşıp kafasına sıkacağız anladığım kadarıyla.
Place was like Fort Knox.
Evet.
Hey, Passos. Passos. Got you on the security camera. Where are you?
I don't know. Somewhere in this goddamn stadium. Jesus.
What's going on there?
The guys that came to rob us finished the job.
Ne iş abi? Oo, parayı kaptırmışlar abi onlar.
Remind me again, who are these fine gentlemen?
Ordudan elemanları parayı kaptırdılar.
Some kind of paramilitary
Şu an Komando Sombra da bizim
Paramilitaries?
Guns from IDF's military.
peşimize düşecek. Ancak biz bu elemanlarla takıştığımız için bunlar da bizim peşimize düşecek. Hadi bakalım. Allah sonumuza hayır getir abi.
What's going on now?
Guy's pleading for his life. He said that Fabiana is being held docks on the Tietê River.
Evet, Fabiana limanda tutuluyormuş. Bu arada Fabiana biliyorsunuz arkadaşlar, ilk bölümden hatırlayacağınız üzere patronun karısı. Zaten fidyeyi de onun için veriyorduk.
There goes the money. Now he's lost a wife and $3 million. The boss will be giving us a raise at this rate.
Evet yani. Böyle giderse patron zam yapacak abi bize. <laughs>
Take care of that guy in the IT tower. I'll meet you at the chopper.
Helikopterde buluşuyoruz. Çok güzel abi.
I'm gonna make a run for the light rail.
Işıkların olduğu yere gideceğiz.
I had a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments.
İçmek için kullandığım en sevdiğim ikinci kolumda bir delik vardı diyor.
Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldier.
<laughs> Gayet güzel abi. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu bölümü burada noktalayalım. Oyuna 4. bölümde buradan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.